Luli.
Nereye gidiyor Timmy bugün? Yanınızdan geçerken diyecek merhaba. Yapmamız gereken çok şey var, hadi siz de gelin. Yanındaki kim? Yanındaki kim? Timmy'nin yanında küçük bebeği Tudy.
Timmy ve Tudy. Timmy, gardırobunda ne arıyorsun? Bana can simidini mi gösteriyorsun? Dur tahmin edeyim. Bence sen plaja gitmek istiyorsun. Hayır mı? Aa, biliyorum. O halde sen havuza gitmek istiyorsun. Bu harika bir fikir. Bu sıcak yaz gününde havuza gitmek gerçekten çok iyi olur. Başka bir şey daha mı arıyorsun Timmy? Bu senin havlun. Harikasın Timmy. Havuzdan çıktıktan sonra havlunla kendini kurulayabilirsin. Tabii ya. Güneşten başını koruyabilmek için şapka da çok gerekli. Hadi Timmy, artık gidebiliriz. Havuza gelmek gerçekten iyi oldu. Suya bir bak. Gerçekten çok soğuk görünüyor. Artık havuza girmek istiyor olmalısın. Ama ilk önce güneş kremi sürmen gerek. İşte bak, güneş kremin tam burada Timmy. Ellerine ve karnına sür. Karnına biraz daha sürmelisin. Ve tabii yanaklarına da. Harika. Güneş kremi bizi güneşten korur. Peki şimdi neye ihtiyacımız var? Bu da nedir? Can simidini başımıza mı takarız? Hayır. <laughs> Bu çok doğru. Can simidini belimize takarız. Artık havuza girebilirsin. Çünkü can simidi senin suyun üstünde durmana yardım eder. Hadi bakalım Timmy. Artık havuza girebilirsin. Ben seni izleyeceğim. Su çok güzel ama soğuk. Suda oynamak ister misin? Hadi o zaman. <laughs> Timmy, her tarafa su sıçratıyorsun. Hey, orada yüzen şey ne acaba? Timmy'nin simidine benzeyen bir simit daha. Sadece biraz daha küçük.
Çok doğru. Bu Tudy'nin simidi. Bak. Simit suyun üstünde yüzüyor ve Tudy de onun üzerinde oturuyor. Bak, simit sana geri geldi. Suyun üstünde yüzüp sana geri geldi.
Havuzda oynamayı severim. Hava sıcak olunca serinlemek için havuza girerim. Her yere durmadan su sıçratırım. Gözlerimi ve saçımı ıslatırım. Tudy sırt üstü yüzüyor. Ve bir dalga onu bana geri getiriyor.
Artık sudan çıkmak ister misin Timmy? İşte merdiven burada. Kaymamaya dikkat et. Sırılsıklam olmuşsun Timmy. Ve artık kurulanmak istiyor olmalısın. Bak, havlun orada. Evden getirdiğimiz havlu. Havluyla kurulanmak ne kadar güzel değil mi? Timmy nerede peki? İşte Timmy burada. Kuru olmak çok güzel. Artık uzanıp şezlongda dinlenebilirsin.
Dünya çok ama çok büyük. Dünya büyük, çok doğru. Her gün yeni bir şeyler keşfetme şansı bulurum. Benim için her gün güzel. Keşfederim yeni şeyler.